Ee, geçen hafta Sözcü gazetesinde Erdoğan Süzer'in ayrıntılı bir haberi vardı. Ve bu haberde kemerleri bağlayın, türbülansa giriyoruz başlığı atılmış. Seçimlerden hemen sonra vergi ve acı reçete paketleri ard arda gelecek diye ayrıntılar yer almıştı. Bu hafta Mahfi Eğilmez'in hiperenflasyon uyarısı dikkatimi çekti. Biz hiperenflasyonda değiliz, çok enflasyondayız ama biraz daha gayret edersek olacak uyarısı dikkat çekiciydi. Hayri Kozanoğlu bugün Bir Gün Gazetesi'nde e, o da stagflasyondan bahsederek giderek yaklaşıyor üzerimize gibi bir yorum ve değerlendirme, geniş bir analiz yapmıştı. Tüm bunları niye sayıyorum? Mehmet Şimşek Bakan bir süredir sürekli açıklama yapıyor ama bir tedirginliği yok etmeye çalışma çabaları sonuç vermiyor ki sürekli konuşuyor diye değerlendiriyorum ben. E, bunu nereye gidiyoruz sorusunu sormak üzere şimdi Yalçın Karatepe'ye dönmek istiyorum.
Ee,
Hocam nereye gidiyoruz gerçekten? Seçime kadar itilen bir şey vardı, bir denge. Tutmuyor mu? Ne oluyor?
Evet, yani gitmekte olduğumuz yer ortalama vatandaş açı, aslında sadece ortalama vatandaş açısından değil, ülke açısından genel olarak baktığımızda çok da iyi bir yer olmadı. Ee, şimdiye kadar ortaya çıkan verilerden ve iktidar kanadından gelen açıklamalardan çok net bir biçimde görülüyor. Şimdiye kadar işte bir seçimlerin sonucu geçsin diye bir beklentinin iktidar kanadında da hakim olduğunu görüyoruz. Merkez Bankası'nın son iki e, toplantısında faizlere dokunmamış olması, döviz kurunu baskılamak için rezervlerden ciddi şekilde döviz satıyor olmaları seçimi geçmesini beklediklerinin temel işareti olarak da yorumlanabilir. Bakan Şimşek'in işte medyaya düşen açıklamalarını da görüyoruz. Değişik televizyon kanallarında verdiği mülakatlarda yaptığı açıklamalardan da anlıyoruz ki seçim sonrası için çok ciddi hazırlıkları var. Ama bu hazırlıklar ekonomiyi iyileştirmekten ziyade öncelikli olarak vatandaşa ağır fatura çıkaracak hazırlıklar oldu. Çok net bir biçimde görülüyor. Dolayısıyla bizi ne bekliyor sorusuna kısaca yanıt verecek olursak hem ortalama vatandaş açısından hem iş dünyası açısından hiç de iyi olmayan şeyler, daha ağır ekonomik koşullar olduğu belli. Peki daha ağır ekonomik koşullardan ne kastediyoruz? Bunu izin verirseniz biraz açalım. Şimdi bizim temel sorunumuz enflasyon. Evet, ama enflasyonla birlikte yoksulluk, gelir dağılımındaki bozulma çok ciddi sorun. Bunların seçimden sonra biraz daha belirgin hale geleceğini göreceğiz. İşte enflasyonun yükseleceğini zaten Merkez Bankası raporlarında bile söylüyor ama hatta bu hafta Mehmet Şimşek üç Temmuz'u işaret etti. üç Temmuz'a kadar yüksek enflasyon olacak diyor. Çünkü üç Temmuz'da Haziran verisi açıklanacak. Ondan sonra e, Ağustos ayında Temmuz verisi açıklanacak. Geçen sene Temmuz'da yüzde onluk bir enflasyon olduğu için oradan kaynaklanan bir baz etkisiyle enflasyonda geri çekilmeyi yıllık enflasyonda gösterip bize bakın programı sonuç vermeye başlıyor diyecek. Ama enflasyon yüksek seyredeceğini görüyoruz. Tabii enflasyon yüksek seyrederken ücretlerimiz ya da gelirlerimiz buna paralel olarak bir artış gösterecek mi e, sorusu var. Şimdi geçmişte son birkaç yıldır biliyorsunuz e, yılın ikinci yarısında asgari ücrette bir artış yapılıyordu. Emekli aylık artışları, kamu çalışanları yine ikinci yılda, ikinci yarıda artış yapılıyor. Asgari ücrette yılın ikinci yarısında bir artış yapmayacaklarını çok açıkça ifade ediyorlar. Yani bunu bakan da söylüyor. E, ilgili herkesten gelen açıklamalar bu yönde. E, dolayısıyla ücretleri arttırmayı planlamayan bir iktidar var. Emekli aylık artışları oldukça düşük kalacak. Muhtemelen nominal enflasyonun bile altında kalacak. E, memur maaş artışları öyle kalacak. Yani bir taraftan geliriniz artmazken diğer taraftan enflasyon yüksek seyredince ne olacak? Daha derinleşen bir yoksullukla karşı karşıya kalacaksın. Tabii bu durum sadece emekliler için ya da e, çalışanlar için e, çalışanlarla sınırlı değil. E, reel ekonomiye baktığımızda, iş dünyasına baktığımızda orada da çok ciddi zorlukların yaşanacağı görünüyor. E, kredi musluklarını ciddi şekilde sıkacağını ima eden bir iktidar var. E, burayı sıktığınız zaman özel sektörün krediye erişimi, dolayısıyla işlerini çevirmesi ciddi şekilde zorlaşacak. Bütün bunların sonucunda biz hem işsizlik oranındaki artışı çok belirgin bir biçimde göreceğiz. Hem de yıl sonunda beklenen e, büyüme oranının oldukça düşük seviyelerde, belki ikilerde falan kaldığını göreceğiz. Biraz önce Hayri Hoca'ya atıfta bulundunuz. İşte bir taraftan enflasyon yüksek seyredecek, bir taraftan ekonomi yavaşlayacak. İşte stagflasyon denilen şey ondan oluşuyor. Dolayısıyla bizi bekleyen şeyin pek parlak bir şey olmadığını tekrar ifade etmek isterim.
Valla ürkütücü bir gelecek var ama biz yine de mesela şu konuşuluyor. Dolar kırka işte yıl sonunda bekleniyordu. Ee, oraya kalmayacak. Seçimden hemen sonra, hatta seçimden önce diyenler bile var. Yani bu öyle rakamlar telaffuz ediliyor ki ürkmemek elde değil. Sizin en karamsar bakışla baktığınızda gördüğünüz, hani zaten bu bekli, bunu bekliyorum ben dediğiniz bir böyle e, bir e, veri var mı?
Şimdi e, döviz kurlarından bahsediyorsanız dövizin nereye gideceğini bilemem. Yani bunu tahmin etmek oldukça zor.
Hı.
Fakat e, vatandaşta oluşan genel kanıya baktığımızda, şimdi oluşan genel kanıya bakmaktan kastettiğim de eş dost akrabaya sorarak değil. Yani bugün piyasalarda oluşan kur seviyesine ve dövize altına olan talebe baktığımızda vatandaşın döviz kurlarının yükseleceğine ilişkin çok somut bir beklentisi olduğu görülüyor. Çünkü ciddi şekilde dövize talep var. Bunu görüyoruz. Nerede görüyoruz? Döviz kurlarının geldiği yerde görüyoruz. Bugün döviz kuru otuz üç buçuk lira, Amerikan doları otuz üç lira elli kuruş seviyesinde işlem görüyor ki E, Merkez Bankası'nın hızlı miktarda rezerv eriterek vatandaştan gelen döviz talebini karşılama çabasına rağmen bunun böyle olduğunu görüyoruz. Peki seçimden sonra bu son, sönümlenir mi bu talep? Niye sönümlensin ki? Kurların artacağını bekleyen vatandaş seçimden sonra da dövizde aldığı pozisyonu sürdürecektir gibi görünüyor. Şimdi iktidarın temel beklentisi şu. Yani açıklamalardan bunu net bir biçimde anlıyoruz ki Mehmet Şimşek seçimlerden sonra yüklü miktarda döviz girişi olacağını filan söylüyor. Beklentisi şu: biz çok sıkı ekonomik politikalar uygularız, yani I M F programına benzer ya da I M F'nin talep edeceği şeylere benzer işler yaparız. Bunu yapınca da zaten Bakan Şimşek de söylüyor, önümüzde uzunca bir süre seçim de olmayacak diyor. Dolayısıyla vatandaşın ümüğünü sıkmamız için bir engel de kalmayacak anlamına geliyor o açıklama. Biz e, işte faizleri artırırız, kamu harcamalarını kısarız, işte maaşlara zam yapmayız, işte bir takım kamu yatırımlarını durdururuz filan. Böyle olunca yurt dışından bol miktarda sermaye girer, sermaye girince dövizin üzerindeki baskı azalır. Biz de bundan sonra mutlu mesut yaşarız diye bir beklenti var. Fakat ben sermaye girişi olacağına ihtimal vermiyorum. Çünkü e, faiz artırmaya başladıklarında ilk söyledikleri şey bunun Türkiye'ye sermaye girişine yol açacağıydı. Hatırlarsanız işte Gaye Hanım hatırlıyor, Merkez Bankası Başkanı olmuştu.
Olmadı. Evet.
Mehmet Şimşek Londra Finans Merkezi'nden geliyor diye hep anlatılıyor. E, fakat e, on ay geçmiş olmasına rağmen yeni ekonomi yönetiminin göreve gelmesinin üzerinden Türkiye'ye kayda değer bir giriş yok. Üstelik bu dönemde hem kurlar arttı hem faiz, işte yüzde kırk beşlik bir politika faiz var. Bütün bunlara rağmen bir sermaye girişi olmuyor. Seçimden sonra niye girsin ki? Ne değişecek? Ne fark açacak? Dolayısıyla benim orada e, yüklü miktarda sermaye girişi olacağına ilişkin bir beklentim de yok. Hal böyle olunca e, kurların yukarı yönlü gitmesini engelleyecek ne var diye bakacak olursak ben bir şey göremiyorum. E, Merkez Bankası döviz satışlarına muhtemelen seçimden sonra ara verecek. Çünkü bu sürdürülebilir bir şey değil. Yani satarak kuru baskılamak sürdürülebilir bir şey değil. Dolayısıyla kurlardaki hareket bir miktar daha devam edecekmiş gibi görünüyor. Bu sadece vatandaşın serbest piyasadan döviz almasıyla sınırlı değil. Döviz tevdiat hesaplarına baktığımızda orada ciddi miktarda artış olduğunu görüyoruz. Hem iş dünyasından, yani ticari hesaplarda, kurumsal hesaplarda hem de vatandaşların döviz tevdiat hesaplarındaki artış miktarının çok belirgin hale geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla vatandaşın gördüğünü iktisatçılar olarak biz de görüyoruz. Yani bu kadar milyonlarca insanın beklentisinin aksine bir görüşe sahip olmak da çok anlaşılır olmaz sanırım.
Yani tabii bu iktidarın hani N A S dönemini yakın zamanda yaşadık. Hani ben ekonomistim diyen Sayın Cumhurbaşkanı'ndan sonra farklı bir çizgi Mehmet Şimşek yeterince güven çabalasa da herhalde geçmiş unutulmadığı için çabuk olmuyor anlamına da geliyor galiba bu. Peki siz de söylediniz ya hocam, I M F'yi ile bir anlaşma söz konusu olabilir mi gelecekte?
Vallahi ben yakın zamana kadar böyle bir anlaşma olmaz diye açıklamalar yaptım. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konudaki görüşleri gayet net. I M F konusunda işte seçim meydanlarında söylediklerini falan hatırlıyoruz.
Hı hı.
Fakat sonra durdum. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdiye kadar söylediklerinin tersini çoğu kez yaptı. Hatırlayalım Mısır meselesi değil mi? Bundan beş yıl önce yerel seçimler varken Binali'yi mi seçeceksiniz, Sisi'yi mi seçeceksiniz diye kampanya yürüttü. E yaklaşık bir ay önce kardeşim Sisi diye havaalanında kucaklaştı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın durduğu bir pozisyonu değiştirmezi güçlü bir biçimde söyleyemiyor. Dolayısıyla I M F'ye gider mi? Gidebilirler tabii. Yani yakın zamana kadar gitmez diye düşünüyordum ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan pragmatik bir siyasetçi. E, giderse de gider. Bunu da kamuoyuna açıklar. Yani açıklama ihtiyacı da duymaz muhtemelen ama gidebilir mi? Eğer bekledikleri yoğun sermaye girişi olmazsa ben olmayacağını düşünüyorum. E, o durumda oturup düşünürler biz başka ne yapabiliriz diye e, tahmin ediyorum.
I M F de bir açıdan şöyle oluyor ya, o, onu da merak ediyorum düşüncenizi. Şimdi e, siz e, kamu harcamalarını kısmak Mehmet Şimşek'in gündeminde olabilir ama e, Cumhurbaşkanı ve sarayın gündeminde var mı emin değilim. E, çünkü sürekli sarayın masrafları konuşuluyor, uçakları konuşuluyor. Hani oradaki kamu harcamaları derken sadece devlet daireleri eskisi gibi kaçak değil. Ciddi bir kaçak, yani havuzda çok fazla şey var, kay, e, kaynak akışı var ve o akışı nasıl durdurabilirler bilmiyorum. Öyle şeyler duyuyoruz ki hani yukarıdan aşağı kadar inen bir zincirleme var. Çok genişlemiş. Onu sıkmak mümkün olur mu? I M F olmadan olmaz gibi geliyor bana. O açıdan merak ettim.
Yani I M F olsa da o kısımları sıkmazlar büyük olasılıkla. Çünkü o bahsettiğiniz harcamalar doğrudan e, onların siyaset yapma şeklini e, etkilediği için e, oralarda kısmazlar ama kamu yatırımlarını kısarlar. Emeklilere aylık artışlarını e, yapmazlar ya da çok düşük oranda yaparlar filan gibi işlere girerler. Yoksa kendi e, makamlarından kaynaklanan harcamalara sınırlamaya gireceklerine dair benim bir beklentim yok. E, dolayısıyla ekonomiyi daha çok yavaşlatacak, sonuçlar doğuracak işler yapabilirler. Ben bunların doğru olmadığını da ifade etmek isterim. Yani şöyle, ne kastettiğimi açıkça söyleyeyim. Şimdi iktidar enflasyona talebin yol açtığını düşünüyor. Yani talep güçlü, dolayısıyla biz bunu sıkarsak enflasyon da düşer. Şimdi talep güçlü mü hakikaten? Yani vatandaşta zaten harcayacak para yok. Yani ortalama vatandaş temel ihtiyaçlarını karşılasa kendisini müreffeh hissediyor. Zengin, yani günlük ihtiyaçlarını karşılasa kendisini iyi hissedecek. Bunu bile karşılamakta zorlandığı için insanlar kredi çekmek zorunda kalıyor filan. Şimdi siz bunu
O kredi kartları da artık problem oldu. Şimdi düzenleme yapacaklar.
Evet, kredi kart işte seçimden sonra bizi ne bekliyor konusunda yapacaklar şeylerden bir tanesi de kredi kartlarına ilişkin düzenlemeler. Taksitli işlemlere ciddi sınırlama getirilecek, bu anlaşılıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Mehmet Şimşek kredi kartı uygulamalarını yurt dışındaki uygulamalara benzeteceğiz demişti. Yurt dışında çok görülen bir şey değil ama bizde geleneksel olarak zaten taksitli alışveriş sadece kredi kartıyla ortaya çıkan bir şey değil ki. Hatırlayın, eskiden de işte senet imzalayarak e, alırdık, vade yapılırdı filan. Dolayısıyla bizim hayatımızda olan bir şey ve ona ilişkin sınırlama getirecekleri anlaşılıyor. Kredi kartı limitlerine ilişkin sınırlama getirecekleri anlaşılıyor. E, kredi kartından nakit çekim faiz oranını işte bu hafta sonu artırdılar biliyorsunuz. Yıllık yüzde yüz on üçe çıktı e, vergilerle birlikte. E, kam, yani e, kredili e, mevduat hesaplarından, hani vatandaşın ek hesap olarak bildiği e, ek hesaplardan çekilen e, paranın faiz oranı ciddi şekilde arttılar. yüzde yüz on üçe çıktı. Dolayısıyla e, vatandaş için hayat daha zor e, bir hale geliyor. Ama kamu harcamalarını özellikle bu yatırım vesaire gibi yerlerde kıstıklarında e, bu büyümeyi de çok olumsuz etkileyecektir. Dolayısıyla hem iş dünyası açısından ama özellikle e, düşük ve dar gelirler açısından çok e, zor bir dönemin başlangıcında olduğunu düşünüyorum. Ama bunu engellemek mümkün mü? Siz sormadan ben kendi kendime sorup...
Ben de o zaman o, o zaman o sorumu sorayım hocam. Siz olsanız, diyelim ki iktidar bugün değişti.
Tamam.
Siz ekonominin patronusunuz. Nereden başlardınız, ne yapardınız?
Enflasyonun kaynağını doğru tespit edip oradan işe başladık. Biraz önce söylediğim gibi Türkiye'de enflasyon talep kaynaklı değil. Dolayısıyla çünkü talep kaynaklı olsa üretim artar, o talebi karşılarsınız değil mi? Türkiye'de enflasyonun kaynaklarını başka yerde aramak lazım ama vatandaş olarak bizim çok rahatlıkla yapabileceğimiz bir şey var. Yani ben iktisatçı olarak e, C H P Genel Başkan Yardımcısı olarak bizim önerilerimizi uzun uzun anlatırım ama vatandaşın çok rahatlıkla yapabileceği bir şey var. O da şu: otuz bir Mart'ta sandığa gittiği zaman yerel seçimlere, bunu sadece bir yerel seçim olarak değil, e, evet bir yerel seçim ama aynı zamanda iktidarın ekonomik performansında notlandığı bir seçime dönüştürebilir. Burada diyebilir ki ben size kırmızı kart gösteriyorum. Yani e, yerel seçimde A K P'nin büyük bir başarısızlığa uğraması biraz önce anlattığımız senaryodan farklılaşan iş, yani hareket alanını sınırlandıracak. Yani vatandaş buna tepki gösteriyor diye düşünüp e, biraz önce bahsettiklerimizin bir kısmını yapmayabilir. Dolayısıyla vatandaş olarak bizim yapmamız gereken şey, sandığa gittiğimiz zaman bunu sadece yerel yöneticileri seçtiğimiz bir seçim olarak görmemek. Evet, belediye başkanlarını, meclis üyelerini seçiyoruz. Bu bir yerel seçim ama bunun genel siyaset üzerinde de bir etkisi olduğunu bilerek oy kullanıp iktidara ve onun ekonomi politikalarına ciddi şekilde tepki göstermek gerekir oylarımız üzerinden. Dolayısıyla ben vatandaşın sandığa gidip e, E, tabii öncelikli olarak C H P'yi tabii her yerde e, belediyelerin kazanmasını, oy vermesini talep ederim ama iktidara e, ciddi şekilde bir uyarı mesajı vermesi gerekir diye düşünüyorum.
Hocam bu arada şunu da herhalde vurgulamak lazım. Vatandaş da biraz mutsuz. Geçen seçimden dolayı siz de etrafınızda karşılaşıyorsunuzdur. Birazcık o sandığa gidişlerle ilgili problem görünüyor. Henüz daha herkesi ikna etmiş değil galiba muhalefet. Bu konudaki düşüncenizi merak ediyorum ama bir de şöyle sormak istiyorum ek olarak. Acı reçete, işte kemer sıkma, ondan sonra öyle bir şey oldu ki tencere e, kaynamayan tencereye götürür götürür dendi. Bir seçim geçirdik, hiçbir şey olmadı. Hatta aksi oldu falan. Yani bunlar da artık insanları ikna etmiyor gibi. Nedir tam tabloyu anlatacak kelime sizce?
Şimdi e, birkaç soru iç içe geçti. Onları ben e, ayıklayarak tek tek e, izin verirseniz. Evet, vatandaş, bende de oldu yani, ben de sonuçta bir seçmenim. Yani siyasette benim geçmişim yani e, son dört aydır işte siyaset kurumunun içerisindeyim. Dolayısıyla Mayıs'ta da vatandaş olarak bende de çok büyük bir teşekkür ederim.
Hayırlı olsun bu arada.
Çok büyük bir beklenti vardı tabii seçimle iktidarın değişeceğine yönelik. Onun olmamasının yarattığı bir hayal kırıklığı var. Onun niye olmadığına ilişkin genel kamuoyunda e, kabul gören anlayış bende de var. Yani muhalefet o süreci yanlış yönettiği için e, beklenen sonuç ortaya çıkmadı. Dolayısıyla sandığa gidiyoruz ki ne oluyor e, algısı yaygın olarak var. Ama şunu unutmamak lazım. Bu seçimde bir tane iktidar seçmiyoruz. Bu seçimde seksen bir tane, seksen bir değil aslında bin dört yüz seçim bölgesi var. bin dört yüz tane farklı iktidar seçiyoruz. Yani yerel yönetim dediğimiz şey aslında yerel bir iktidarı seçiyoruz. Dolayısıyla e, bunların büyük çoğunluğunda başarılı olma şansımız var. Zaten büyük çoğunluğu şu anda ya da bir kısmı e, önemli olan yerler muhalefet partilerinde biliyorsunuz. İşte Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mersin e, filan sayacak olursak. Şimdi yerel yönetimleri ben çok önemsiyorum. Çünkü e, A K P'nin yıllardır uyguladığı ekonomik program sonucunda çok derin bir yoksulluk oluştu. Yani bugün ülkede orta sınıf kalmadı. E, herkes yoksul hale geldi. Bu halkın, yani yoksullaşan halkın yerel yönetimlerden beklentileri de farklılaştı. İşte geçmişte biz yerel yönetimlerden işte standart belediyecilik hizmetleri vermesini bekledik. İşte çöp toplasın, altyapı yatırımları yapsın, suyumuz aksın filan diye. Ama şimdi seçim kampanyalarına da baktığınız zaman hem bizim hem de e, A K P adaylarının vaat ettiği şey aslında sosyal program işte.
Hı hı.
A K P'liler ne diyor? Emeklilere şu kadar para vereceğiz. E, iktidarsınız şimdi verin. Değil mi? Yani niye belediye kat.
Niye bekliyorsun?
Neyi bekliyorsunuz? Yani biz şu anda iktidar olsak biz veririz. Biz sadece belediyelerde iktidar olduğumuz için biz belediye kaynaklarıyla bunu yapıyoruz, yapacağımızı da söylüyoruz. İşte kreşler açıyoruz, işte kent lokantaları gibi insanların ucuz şekilde karnını doyurabilecek hizmetler veriyoruz. Yani çocuk bakım hizmeti, evde yaşlılara hizmet, toplu taşımda kolaylık, süt dağıtmak vesaire gibi. Yani bunun çok çeşitli versiyonları var. Aslında belediyelerin sosyal hizmet vermesine ilişkin hem talep çoğaldı toplumdan. Çünkü genel iktidardan ya da merkezi hükümetten bu destekleri göremediği için en yakındaki iktidardan bunu bekliyor. Dolayısıyla vatandaşlar aslında sosyal demokrat belediyeciliğin e, kendi hayatlarına nasıl dokunduğunu işte son beş yıllık deneyimle görüyorsunuz. İşte örnek olarak Ankara'yı verecek olsak, ben Ankara'da yaşayan bir insanım. Bir Melih Gökçek belediyeciliği diye bir şey vardı. Yani evlerden uzak, yani Ankara'yı ne hale getirdiğini biliyoruz. Ama son beş yılda Ankaralılar e, ne kadar rahat nefes almaya başladı belediye hizmetleri açısından baktığımızda. Dolayısıyla e, sosyal demokrat belediyeciliğin yaygınlaşması...
Zor kurtuldu Ankara diyebiliriz Melih Gökçek'ten.
E, duyamadım Semra Hanım.
Melih Gökçek'ten zor kurtuldu Ankara diyebiliriz.
Ama iyi kurtulduk yani geri gelme şansı da <laughs> yok gibi görünüyor. Ee, işte düşünün yani dinozorlara sekiz yüz milyon dolar harcadı. Yani işte siz de yayınlarınızda zaman zaman bunları anlatıyorsunuz.
Atıl.
Dolayısıyla e, şöyle bir durum söz konusu değil. Çok sayıda iktidar oluşacak yerel yönetimler anlamında bin dört yüzün üzerinde belediye var Türkiye'de. Dolayısıyla herkesin kendi seçim bölgesinde e, işte o değişimi sağlaması, sosyal demokrat belediyeciliğin iktidar olmasına destek vermesi aslında lokal bazda olsa da onların hayatına çok doğrudan etki edecek. O yüzden hiç karamsar olmaya gerek yok. Ben zaten iyi bir sonuç elde edeceğimizi e, düşünüyorum. Beklentimiz de o yönde. Ve sandığa gidip oy kullanmalarında yarar. Bakın sizin siya- çok özür çok çok özür dilerim.
Sorunun içinde çok acı reçete
Bir şey söyleyeyim. Şimdi sizin siyaset kurumuna küsmeniz siyaset kurumunun işlevsiz hale getirmiyor ki, onlar hala orada duruyor, kararlar alıyor, bir takım politikaları hayata geçiriyorlar falan. Dolayısıyla bizim e, siyaset kurumuna e, ya da sandığa küsmek yerine sandığı hala daha etkin bir araç olarak kullanıp e, Türkiye'de siyasetin yönünü belirlememiz gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Ben keserken şunu da aslında söylemeye çalışıyordum. Acı reçete, o tencere kay, iktidar götürür, kemer sıkma, bu kelimeler de artık anlatmıyor galiba ekonomiyi gibi hissediyorum. İnsanlara hani nasıl bir e, kelime kullanmak lazım seçim sonrası ekonomisini anlatmak için, ne dersiniz? Son olarak bunu sormuş olayım. Öbür sorunun.
Şimdi e, biz biz bu seçim kampanyasını e, dikkat ederseniz Genel Başkanımız Özgür Özel'in konuşmalarında Ekonomi üzerinden götürüyoruz. Yani işte emeklilerin durumunu anlatıyoruz, atanmayan öğretmenlerden bahsediyoruz, esnafın sıkıntıda olduğunu biliyoruz filan. Seçim meydanlarında e, sürekli bu konuyu gündem yapıyoruz. Yani ekonomi ağırlıklı bir e, genel kampanyamız açısından baktığımızda bunu görüyorsunuz. Yerel bazda da belediyecilik hizmetlerimizi ön plana çıkarak kampanyalarımızı yapıyoruz. Bunun vatandaşta karşılık bulduğunda görüyoruz. Yani dikkat ederseniz e, bu yerel seçimlerde iktidar e, önceki seçimlerde olduğu gibi bir kendileri için bir tema yakalayamadı. İşte daha önce beka diye bir şey, yani fili tanımlamak gibi, e, işte beka sorunumuz var filan diyor, işte dış güçler diyordu. Ama dikkat ederseniz bu seçimde bunların hiçbirisinin karşılık bulmadığını gördüğü için e, onlara da giremiyorlar. İşte uzayda işte çıkacaktık, aya adam gönderecektik, bilmem nerede uçaklarımız uçacaktı filan. Artık vatandaş daha somut, ayakları yere basan, onların hayatına doğrudan dokunan vaatleri duymak istiyor. Nedir bu vaatler? Ben sizin refahınızı artıracağım. Şimdi A K P şunu sorabilir mi? Ya beni seçin, ben sizin refahınızı artıracağım. Vatandaşlar ki yirmi iki yıldır siz iktidardasınız. Siz iktidara geldiğiniz günden bugüne kadar bizim geldiğimiz yerde belli. Dolayısıyla öyle bir vaatte de bulunamıyorlar. O yüzden çok sistematik bir kampanya götüremediklerini görüyorum ben, A K P için söylüyorum. Ee, biz nereden yürüyeceğiz? Biz ekonomiden. Bunu da zaten yapıyoruz. Genel Başkan'ın bütün konuşmalarının e, odağına baktığımız zaman e, adaylarımızı tanıtan kısmının dışında ya da güncel bir iki gelişme varsa onlara değiniyor ama ağırlıklı olarak ekonomiyi gündem yapıyoruz. Bunun da seçmende karşılığı olduğunu görüyoruz biz.
Evet, yani sonuç olarak vatandaşın şunu herhalde fark etmesi lazım. Ortada bir büyük büyük fatura var. O fatura da size kesilecek. O yüzden aman diyeyim, mesajınızı doğru verin herhalde. Sözünüz de budur Sayın Karatepe.
El, elbette yani sonuçta en ağır bedel ödeyen hep en altta olanlardır. Yani işte düşük gelir grubu, Türkiye'de orta sınıfta kalmadı tabii. Onlar da alt gelir grubuna itildikleri için. E, dolayısıyla size daha ağır fatura çıkarmasını engellemenin e, fırsatı önünüzde duruyor. otuz bir Mart'ta sandıkta kullanacağınız oylarla bu mesajı çok net ve güçlü bir biçimde verebilirsiniz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim, vakit ayırdınız. Sağ olun efendim. Görüşmek dileğiyle. Bol şans bu arada seçimlerde de.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.